Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Fizik Bulut YouTube kanalında yine seninle birlikteyiz. Tabii ki de Yayın Denizi Pro Simülatör serimizi çözmeye hızlandırdık. Çok hızlı bir şekilde videolarımız gelecek. Göreceksiniz. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Beraber Pro'yu çözeceğiz. Aynı zamanda konu anlatımlarımızı da ihmal etmeyeceğiz. Hemen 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 ağırlık kütle merkezi on bir nolu testi çözüyoruz. Sanırım ikinci test olacak. Burada bir hata olmuş olabilir. Yine siz bakarsınız ama test numaramız on bir. Burada sıkıntı yok. Eşit bölünmüş şekildeki düzlemde bulunan noktasal X, Y, Z cisimlerinin sanırım evet ağırlık merkezi iki nolu te- test olacak. X, Y, Z cisimlerinin kütleleri sırasıyla M, M ve iki M'dir. Güzel. Buna göre cisimlerin kütle merkezi hangi noktada? Şimdi en sevdiğim sorulardan bir tanesi dersem çok da yalan söylemiş olmam. Dolayısıyla M ile M'i birleştirsek ardından iki M gelse ve bu iki M ile. Arkadaşlar bakın bu tip sorularda bu tip soru diye söylemeyi çok sevmiyorum açıkçası ama böyle sorularda hemen şu birleştireceğiniz kütlelere bir bakın. Mesela M ile iki M'i birleştirsem ne elde edeceğim? üç M. Diğeri ne? bir M. Bir mantık yok. Ama şuradaki M ile şuradaki M'i birleştirsem desem ki lan bunun tam orta noktasında ahan da burada kaç M var desem şöyle karalasam L noktasında iki M var desem iki M. Şimdi elde ettiğim iki M ile bana kalan şu Z noktasındaki iki M'i birleştirmek çok tatlı olur, şahane olur, tadından yenmez. O halde bu noktadan buraya bir çizgi çektin mi arkadaşım? Peki deminki gibi aynı mantıkla burada iki M'in var, burada da iki M'in var. Kütle merkezi o yüzden tam ortada. Bak burada yaptığın gibi. Aslında burada yukarıda M ile M'i birleştirdim. Peki kütle merkezini niye bu noktayla bu noktanın tam ortasına aldım? E çünkü kütlelerim M'e M'di. Şimdi kütlem iki M, iki M. O halde tam olarak burada yani P noktasında dört M olduğunu söyleyebilirim. Hatta söylemekle kalmam, gider P, E seçeneğini yani P'yi işaretlerim abi. Hiç affetmem. Devam. Hadi bakalım gelsin yeni soru. üç R yarıçaplı O merkezli türdeş dairesel levha şekildeki gibi iki R yarıçaplı taralı parça kesilip atılıyor. Buna göre kütle merkezi O noktasına. Şimdi arkadaşlar konu anlatım videomu da yaparken ben bu tip sorulardan çözdüm. Kütle merkezi O noktasından kaç R uzakta olur diyor. Şimdi bakın burada üç R, üç R çapında, üç R yarıçapında bir levhamız var. Bu levhadan iki R yarıçaplı parça çıkartmış. Yani şuradan şurası dört R gıcık bir parça çıkartmış. O zaman burada iki tane tekniğim vardı benim senin için. Bunlardan bir tanesi simetri yöntemiydi. Bir tanesi de çıkarttığım parçayı yukarı eklediğim parçayı aşağı as dediğimiz teknikti. Şimdi sana diyorum ki getir, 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 getir. Şura mı şura? Şura, şura, şura.
Haydi bakalım, gayet güzel oldu. Sevdim. Buradan ne yaptık? Bir birleştirdik. Ne yaptık? Şimdi ağırlık merkezlerimizi yerine asacağız. Şimdi diyoruz ki, diyorum ki ben, ben diyorum ki şunun tam ortasında, yani şuralarda bir yerlerde bak. Bir de şu noktada iki tane ağırlığın var. Öncelikle diyor ki teknik, eğer diyor çıkarttığın parçayı yukarıya asacaksan önce tüm kütleyi aşağı yönde bir as. Yani tüm ağırlığı getir yerine bir yapıştır. Hadi bir yapalım bakalım. Bütün kütlenin ağırlığı ne kadar? üç R, E, levha. Levha ne demekti sevgili arkadaşım? Bunlar püf noktaları. Eğer buralarda eksiklerin varsa konu anlatım videosuna dönüş yapabilirsin. Ağırlık merkezi, kütle merkezi. Gerçekten tek tek onlar orada hepsini anlattım. Şimdi e, buradaki levhanın anlamı şu. Ağırlık yerine ne asman gerekiyor? Alan asman gerekiyor. üç R kenar uzunluğu, yani şurası üç R ise yarıçapım. O zaman ben buraya ne asacağım? Pi çarpı üç R'nin karesi. İkisinde de pi olduğu için pi'yi görmüyorum. üç R'nin karesinden dokuz P diyorum bunun ağırlığına. Şimdi ikinci hamlem şu olacak. Çıkarttığım parçayı yukarı yönde asacağım. Bak bunu çıkarttım. Bunu çıkarttım. O yüzden çıkarttığım parçayı yukarı yönde astım. Peki buradan çıkarttığım parçanın şuradaki kenar uzunluğu iki R değil mi? Yani iki R. E, o zaman yarıçapı. O halde pi çarpı iki R'nin karesinden dört P'yi de burada aşağı doğru astım. Başka da hiçbir şey yapmadım. Şimdi ben sol taraftan çıkarttığım için kütle merkezinin sağa kayacağından adım gibi eminim. Burada problem yok. O zaman getireceğim, getireceğim. Şimdi bir iple kütle merkezini düşey yukarı yönde asacağım. Bak izle. Şuralara bir yerlere kaydığını düşünelim. Hop, iple astık. Tavana astım. Büyük kalınca bir iple. Şöyle de astım. Ondan sonra pıt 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 de bildiğin ifade işte ya. Bunu iple yukarıya asmışsın gibi astığımı düşünerek şimdi soruyu çözeceğim. Şimdi öncelikle yukarı doğru dört P var. Aşağı doğru dokuz P var. O halde yukarıda olması gereken kuvvetin kaç P? beş P. Çok güzel bir soru. Niye? Çünkü dengenin iki tane şartı var. Bak bir kez daha bunu senin için yazıyorum sevgili arkadaşım. Hop denge dedin değil mi? Bunlardan bir tanesi F net eşittir sıfır olmalı vektörel bazda. Bir tanesi de şöyle düşünürsen tork net eşittir sıfır olmak zorunda vektörel bazda. Yani hem F net hem de tork net eşittir sıfır olmak zorunda. Şimdi yukarı doğru beş P dört P daha ne var? dokuz P. Aşağı doğru dokuz P, dengeyi sağladık. Eskiden kütle merkezi buradaydı. Şimdi buraya kaydı. Ne kadar kaydığını bilmediğim için şöyle bir okla gösterdim. Buraya da X dedim. Bu da tamam. Şimdi bir kere O noktası üç R uzaklığında. Bak burası iki R ama bunun yarıçapı üç R. İstersen onu şöyle okla gösterebilirim. Bak burası ne? üç R. Ya da şöyle göstereyim, burası üç R. Ya da şöyle göstereyim, burası üç R.
E şimdi burası üç R ise şuraya iki R yazmadın mı arkadaşım? O zaman geriye kalan kısım bir R burada var, bir R de burada var. Onu da unutma. Biraz tabii tam görsel olarak olmamış ama çok önemli değil. Biz ona bakmıyoruz. Görsellik değil bizim için önemli olan. Ve ben kütle merkezi sorularını anlatırken hep bu şunu söyledim. Şimdi şu noktayı, şu noktayı ve şu noktayı alalım. Bakın çok rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Ne dedik biz hep? Ağırlık merkezini yaptığın zaman cisim yok, nokta var. O zaman şurada bir noktan var. Bak burada bir noktan var ve bu noktanın ağırlığı aşağıya doğru çizdiğin, şöyle pardon çok özür, yukarı doğru çizdiğin dört P. Yani bu noktadan yukarıya doğru tam olarak ne astın? dört P astın. Yanında R kadar uzakta aşağıya doğru dokuz P'lik bir ağırlığın var. Mesela şuradan R kadar uzakta aşağıya doğru dokuz P'lik bir ağırlığın var. Sonuncusu ise şurası tabii aynı zamanda O noktası sevgili arkadaşım. Onun da yan tarafında ise ne kadar uzakta olduğunu bilmediğin iple astığın bir noktan var. Doğru değil mi? Ve bu noktadaki ağırlığında tam olarak ne? beş P. Ve şuradaki ifadeyi tekrar yazıyorum. Burası iki R. Şöyle. Evet. Şurası sevgili arkadaşım. Bak şurası iki R, burası bir R. Yani şuradaki mesafe bir R. Şuranın da ne olduğunu bilmiyorsun. X. O halde burada rahatlıkla şu noktaya göre ya da O noktasına göre tork alarak olayı bitirebiliriz. Bu noktayı tork aldığımız nokta olarak seçelim. O üssü için tork. Bak O üssü için tork diyorum. Şuradaki mesafe R. O halde dokuz P çarpı R eşittir beş P çarpı R artı X. Bitti. beş P çarpı R artı X olarak yazıyorum. Şuradaki P'ler birbirini götürüyor. Karşıya atıyorum. dokuz bölü beş R eşittir sevgili arkadaşım. R artı X. X'i buradan çekiyorum. dört bölü beş geliyor. dört bölü beş R. Yani eskiden ağırlık merkezi O noktasındaydı. Şimdi X kadar sağa kaydı. Kayma miktarı dört bölü beş R. O noktasından uzaklaşma miktarını buldu. Özellikle sorunun üstünde biraz durmaya çalıştım. Umarım çok fazla yormamışımdır sizi. Şimdi şekildeki gibi türdeş O merkezi dairesel parça taralı parça kesilerek şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. Nokta arası uzaklık eşit olduğuna göre sistemin ağırlık merkezi neresidir diye sorulmuş. Bunu oldukça pratik bir şekilde çözmeye çalışacağım sevgili arkadaşım. Diyoruz ki bakın altmış derece, o zaman ben de buradan hop simetrisini alayım bunun. Çıkarmış gibi düşüneyim. Aynı şekilde buradan da böylece simetrisini alayım. Çıkarmış gibi düşüneyim. En sevdiğim olay bu zaten. Yani o bunu çıkartmış ya. Ben de onun simetrisini şöyle çıkartmış gibi düşünüyorum ve böylece kütle merkezinin de yerini korumuş oluyorum. Bu çok güzel bir teknik. Şiddetle öneriyorum sevgili arkadaşlar.
Bakın yaptığım şey çok net aslında. O orayı çıkartmış. Ben de hani çok taramak istemiyorum orayı. Şöyle düşüneyim. Şöyle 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 şöyle. Bu parçayı da ben çıkartmış gibi düşünüyorum. Böylece kütle merkezinin yerini koruyarak kalan ağırlığı yerine asabiliyorum. Kütle merkezi çok zor bir konu değil. Dediğim gibi konu anlatımını yaptım. Arkadaşım eğer buralarda sıkıntı çekiyorsan oraya bakabilirsin. Şimdi tabii dikkat etmemiz gereken altmış derecelik açı burada, altmış derecelik açı burada. <laughs> Yani biraz açılar tabii kötü olmuş ama şuradan simetriden altmış derece çıkarttığımı düşünürsen, diğer taraftaki açılarımı vurgularsan şuradaki açı kaç derece olur? yüz yirmi derece. Buradaki açı kaç derece olur? yüz yirmi derece. Tabii arkadaşlar e, bu bir levha olduğu için ağırlık merkezi nerede diye sormuş. üç yüz altmış derece açı tarıyor levhanın tamamı. üç yüz altmış dereceye altı P dediğimi düşünürsen şurası bir P olacak. Burası bir P olacak. Burası iki P olacak. Burası da iki P olacak. Güzelce ağırlıklarımızı burada dağıttık. Şimdi yapıştıralım yerine. Hadi getirelim ağırlıklarımızı yerine asalım sevgili arkadaşım. Tam şu noktadan aşağıya doğru bir ağırlığım var. Ve bu ağırlık şuradaki, şuradaki iki P ile şuradaki iki P. Yani toplamda dört P'yi buraya astım. Şimdi buradaki P'leri ayrıca astığımı düşüneceğim. Çıkartmış gibi düşündüğüm şu iki parça var ya. O ikisini de birlikte düşüneyim. Şöyle şu parçaları şöyle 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 tarayacak olursam, şu parçayı yanındakiyle birlikte düşünecek olursam, buradan asmam gereken ağırlık ikisinin toplam ağırlığı. Yani M noktasından aşağıya doğru sırt sırta vermiş bu iki parça. O halde P birinde P birinde yine toplam ağırlığı iki P olarak astık. Şimdi cisimler gitti, elimizde ne var? İki tane nokta var. Bak çok güzel. Bu iki nokta arasında bir, iki, üç birim uzaklık var. Yani ben istersen bunları şöyle çizebilirim. Eminim anlaşılacak ve çok işine yarayacak. bir, iki, üç birim olarak şöyle çizeyim. Gerçekten bunu sen pratik olarak şeklin üstünde yapabilirsin. Şurada neyin var? dört P'n var aşağı doğru. Ondan sonra ondan şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç birim uzakta. Şurada da bir iki P'n var. Hemen onları yerine asıyorum. Şuradan aşağıya doğru dört P, buradan aşağı doğru iki P asıyorum. Bak burası gerçekten çok önemli arkadaşım. Burada lütfen sıkılmadan burayı hallet. dört P'yi buraya astım, iki P'yi de buraya astım. Şimdi bu ikisinin ortak kütle merkezi tabii ki de dört P'ye yakın. dört P iki P'nin tam iki katı değil mi? O zaman dörde olan uzaklığı ikiye olan uzaklığının yarısı olacak. O zaman senin getirip bunu asman gereken yer o kadar ama o kadar belli ki dört P'ye daha yakın ve ikiye bir oranında bir uzaklıktan bunu güzelce yerine asman gerekecek. O zaman sevgili arkadaşım şurada asman gereken ağırlığın altı P, asman gereken nokta da sadece K noktası. Doğru cevabında B seçeneği olacak. Güzel bir soruydu. Tork alarak da bulabilirdin ama böyle daha pratik oldu.
Peki devam ediyorum bir sonraki soruyla. Artık biraz daha simetri işini hızlandıralım mı? Aslında bunları çok pratik ve hızlı bir şekilde çözebilirsin. İnan ki ama ben birazcık e, özellikle ağır çekim alıyorum ki iyice anlaşılsın. Bir nolu tara parça kesilip iki nolu bölgeye yerleştiriyor. Şimdi bakın bunu kestim. Bunun simetrisini görürsen bu olayı bitirirsin. Bak bunun şunun simetrisi zaten şurası. Bak tarıyorum orayı. Şöyle şöyle aynı şekilde aynı şekilde tarıyorum, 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 tarıyorum. E buraya yapıştırdı. Burayı da şöylece tarıyorum. E şimdi buradaki üçgenlerin de gayet net bir şekilde çapraz durduğunu hepimiz görüyoruz. Bakın şu iki üçgen, taradığım iki üçgen çapraz bir şekilde birbirlerine bakıyorlar. Şuradaki iki üçgen de birbirine bakıyor. O halde şu üçgenle şu üçgenin ağırlık merkezi burada ve buraya iki M diyebilirim. Taradığım üçgenlerin ağırlık merkezi burada. Buraya iki M diyebilirim. iki M'i buradan aşağıya, buradan aşağıya asabilirim. Hiç asmadan iki M'den iki birim bu tarafa, iki birim bu tarafa gelip L noktası deyip direkt cismimizin ağırlığını L noktasından yukarı yönde asıp bu sistemin buradan asılarak dengede kalabileceğini söyleyebilirim. Hem de hiç tereddüt etmeden. Çünkü iki M ile iki M'in tam ortası. O zaman getirdin L'den astın. Cevap Bursa. Olay bitti. Hiç işlem yapmıyorum arkadaşım. Yapıştır soruyu gitsin bakalım, yenisi gelsin. Şimdi ne diyor? Türdeş levhanın kütle merkezi O noktasıdır. Taralı parçalar şekli iki B. Buna göre cismin kütle merkezi nerededir? Ya şu simetri olayına bayılıyorum gerçekten. Şu iki parça birbirinin simetrisi. Bak bunun kütle merkezi nerede bilemem. Şöyle çizecek olursam bunun kütle merkezi şuralarda bir yerlerde. E bunun kütle merkezi de buralarda bir yerlerde. Ama ikisini birleştirdiğin zaman kesinlikle ama kesinlikle yüzde yüz bu iki arkadaşın kütle merkezi şu noktaların, şu noktanın tam üstünde, K noktası. Bu iki arkadaşın kütle merkezi de bu noktada mı? İstersen sen bunların ağırlığını buradan hop aşağı doğru. Değil mi? Bunun ağırlığını hop buradan aşağı doğru asabilirsin. Bu iki parçanın ağırlığını ayrı ayrı astın. Şuradaki ifadeye iki M G ya da iki P dedin. Buradaki ifadeye iki M G ya da iki P dedin. Yine aynı şekilde eşit uzaklıkta buradan iki birim geldin. Buradan iki birim geldin. Getirdin O noktasına astın. Cevabın oradan dengede kalacağını söyledin. K, L, O, M, N. O zaman cevap O'dan asılmalı. Kütle merkezi neredir diyor ya da kütle merkezi O noktası olmalı. Çünkü iki ve iki P tam orta noktası. Bir sonraki soru. Of. Biz hep şunu diyoruz. Bakın konu anlatımının ta başında dedim ki ağırlık merkezi sorularını çözerken sevgili arkadaşım cismin kütle merkezini biliyorsan bir sloganın olmalı. Neydi o slogan? Benim öğrencilerim hatırlar. Cisim yok, nokta var. İnanın bunlar var ya acayip soru çözdürür size. Cisim yok, nokta var. Bu küçücük ve bunlardan çok var benim anlatımımda da bu küçücük noktalar. Yani bu küçücük sloganlar, bu küçücük dokunuşlar fizikte size işi iyi hatırlatacak noktalar. Eşit bölmeli yatay düzlemde kalınlıkları önemsiz. Kütleleri M X M yerine türdeş X, Y, Z yerleştirmiş. Kütle merkezi neresiymiş?
O noktası. Tamam, hiç problem yok. Gel kütlelerini yazalım. Bunlar türdeş olduğu için M X kütlesi burada. O zaman M Y burada sevgili arkadaşım ve levhadan yapılmış bir üçgen olduğu için kenarortayların kesim noktası yani bire iki oranı, o zaman getir bakalım M Z de burada. Şimdi bu sistemin kütle merkezinin O noktası olabilmesi için Y ile X'i birleştirdikten sonra elde ettiğim kütleyle O'yu birleştirince, yani daha doğrusu Z ile Z'yi birleştirince O'dan geçmeli. Ha, bu ne demek? Bu şu demek. M X'i aldın. Hop, M Y ile birleştirdin. Elde ettiğin sistemin, elde ettiğin sistemin kütle merkezi tam bu noktada, şu anda işaretlediğim noktada, ikonun olduğu nokta bu nokta olmazsa sistemin kütle merkezi O noktası olamaz. Peki bu M X, bu M Y. Bakın, aa, buradan iki birim sevgili arkadaşım. Aa, buradan da iki birim. O zaman uzaklıklar eşitse o zaman ben kütlelere de eşit yazalım. O zaman derim ki M X eşittir M olsun, M Y eşittir M olsun. Şu noktada yani Z noktasında da ne var? iki M'lik bir kütlem var. Peki M Z dediğimde burada mı? Şimdi bu ikisini birleştirdiğimi, bu ikisini birleştirdiğimi düşünürsen eğer, bakalım o ikisini birleştirmeye çalışalım. Şöyle, hoppa. Evet, şu ikisini birleştirdiğim zaman şöyle bir çubukla ya da şöyle bir doğrultuyla bu ikisini birleştirdiğim zaman bu ikisinin ortak kütle merkezinin tam olarak O noktası olabilmesi için bak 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 bak. İkisinin kütle merkezinde O noktası olması. Şuradan bir birimlik mesafe, şuradan da bir birimlik mesafe varsa M Z'nin yukarıdaki kütleye eşit olması yani iki M olması zorunlu. O zaman diyorum ki bak M X eşittir M, M Y eşittir M ve M Z eşittir iki M. O halde M Z en büyük X ile Y'nin birbirine eşit olduğu seçeneği arıyorum, buluyorum, işaretliyorum. Klasik işaretleme tekniğimle Ceyhan oluyor doğru cevabımız. Peki devam edelim bir sonraki soru. Türdeş bu tip sorulardan da çok karşılaşırsınız. Bunlar e, tavana asılmış, iple asılmış çubuklar değil mi? Ya da işte teller serbest bırakıldığı gibi dengede kalır. Yapman gereken şey şu sevgili arkadaşım. Bir cismin dengede kalması için ipin uzantısının kütle merkezinden geçmesi lazım. Şimdi diyeceğiz ki biz tamam da şuradaki üç birimlik parçala çöz bunları. üç birimlik şu tele bak, kendi içinde dengede. Bak şu noktayla şu nokta arasındaki tel dengede. Beni iyi izle, çok basit. Şurada bir birimlik telin görüyorsun. Gitti. Şuradaki bir birim telle.
Elimizde sadece şurada bir, bir birimlik telimiz kaldı. Görüyorsun arkadaşım. Şurada da bir birimlik telimiz kaldı. Bu iki tel birbirini dengeler mi? Tamam. Çok kolay Ahmet hocam. Nasıl mı yapacağım? Şuradan bunun ağırlığını asacağım. Şuradan bunun ağırlığını asacağım. Sonra ipimi astığım düşey doğrultuyu güzelce uzatacağım. Kesikli çizgilerle bak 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 bak. İpi astığım düşey doğrultu burası. Sonra da uzaklıklarıma bakarak tork alacağım. Şurası bir birim, doğru mu? Şurası ise bir buçuk birim. Astığım kütleler birer çubuk olduğu için birer parça. P'ye P dedim. E şimdi şurası bir buçuk, burası bir. Ağırlıklar aynı. Uzaklıklar farklı. Buradaki döndürme etkisi baskın çıktı. Şöyle bir tork ve sayfa düzleminden dışarıya doğru bir tork etkisi oluştu. Şöyle bir dönme, dışarı doğru tork etkisi oluştu ve bu şekilde dengede kalamadı. Maalesef. Şimdi şuradaki parçaya baktığınız zaman şu parça zaten ipin üstünden geçiyor. O dengede. Şimdi diğer parçayı şöyle yapalım. Şurada taradığım parçayı görüyorsunuz. Kök beş birim. Burası da kök beş birim. Uzaklıkları, kütle merkezleri tam ortada yarımşar birimde uzaklıklar var. Bu iki parça birbirini dengeliyor. Şimdi diğer parçamızı yine şöyle yeşil yeşille alalım. Şurada bir birimlik, e şurada da bir birimlik tellerimiz var. Bu tellerin ağırlık merkezlerinin ipe olan uzaklığı, hani ipe göre bakıyoruz değil mi denge için? İpe olan uzaklığı birer birim. Kendilerinin ağırlığı da birer birim. Bütün parçalar birbirini dengeledi. Yani bir kez daha söylüyorum bak arkadaşım, yapacağın şey çok basit. İpin asıldığı yerden bir tane düşey doğrultu çizeceksin. İstediğin kadar uzun çiz. Sağına soluna bakacaksın. Eğer sağı solunu dengeliyorsa tamam. Hiç uzatmana gerek yok. Denge sağlandı. Şuradaki bir birimlik parçayı görüyor musun? Şuradaki bir birimlik parçayla ne kadar güzel dengelenecek. Peki şuradan üç birimlik bir parça görüyorum ve üç birimlik parçanın ağırlığını hop aşağı doğru asıyorum. Ve asmam gereken kütlenin de üç M G olduğunu görüyorum ya da üç P diyorum. Peki şurada da bir birimlik ağırlığım var. Oraya da bir P diyorum. Şuradaki uzaklığım bir birim. Şuradaki uzaklığım ise ne kadar? bir buçuk. O halde buradaki torkum ne? Şu tarafta, sol tarafta üç çarpı üç P çarpı bir birim. Diğer taraftaki döndürme etkim ne? P çarpı üç bölü iki. Bu ikisi sizce birbirine eşit mi? Haha, hayır hocam, şaka mı yapıyorsun? Tabii ki de eşit değil. O halde M denge bozdu ve aynı şekilde bir dengeyi bozdu. Yani şekil bir dengede değil, yani K dengede değil, M dengede değil. Dengede olan bir tane varsa o da L. Cevap ne? Yalnız Bursa. Bir sonraki sorum ve son sorumla devam ediyorum. Yine dengede kalır mı kalmaz mı? Çok güzel sorulardan bir tanesi. Şekildeki gibi konuluyor. Serbest bırakıldığında hangileri şekildeki gibi dengede kalabilir? Bak arkadaşım.
Bunu birçok şekilde düşünebilirsin. Örneğin nasıl düşünelim? Şurada işte bir tane e, tahta parçamız olsun. İşte böyle bir tane tahta parçamız. Bu tahta parçamızı bir düzlem üzerine koyduğun zaman eğer bu taraf daha ağırsa böyle kaldırdığım zaman ne oluyor? Yere değdiği nokta düzlemden, yani bir çizgiden çıkıyor ve tek bir noktaya dönüşüyor. O halde sen buradaki sistem için de aynısını yapıyorsun. Yani buradaki K cisminin devrilme olanağı sadece bu yöne doğru devrilebilir. Diğer tarafa itmediğin sürece devrilmesi imkansız. O zaman şu noktaya göre ne alman gerekir? Tork alman gerekir. İşte burada da cisimleri parçalamak çok önemli. Şuradaki iki kutunun ağırlığını buradan aşağı astın. Şuradaki bir kutunun ağırlığını buradan aşağıya astın. E dönme noktasının burada olduğunu biliyorsun. Şu uzaklıkla şu uzaklık eşit. Ama burada ne var? iki P var. Burada ne var? bir P var. bir P'nin gücü iki P'yi devirmeye yetecek mi? Şurada yarım birim bir bölü iki. Burada yarım birim bir bölü iki var. Tabii ki de yetmeyecek. <clears throat> O zaman K cisminin dengesi bozulmayacak. Dengede kalabilir. Aynı mantığı burada yürütelim. Şuradan ağırlığımızı yerine asalım. iki birim. Değil mi? iki P. Şunun da kütle merkezini iki kutu olarak buradan asalım sevgili arkadaşım. Ve diyelim ki ya bunun devrilme ihtimali ne taraf Ahmet hocam? Şuraya iki P'yi astım. Tamam, ben buraya iki P'yi astım. iki P'yi de buraya astım. Zaten bu sadece şu nokta etrafında dönebilir ama şurası yarım birim. Şurası yarım birim. Ağırlıklar iki P. Oo, o halde tam var ya, ucundan kıyısından dengede kalmış. Getirsen şuradan şöyle buna bir üfle bakalım. Buna bir üfle, hemen devrilir. Yani öyle bir dengede kalmış ki buraya püf desek bu devrilecek. Yani tam dengenin sınırı tabiri caizse. Şimdi gelelim buraya. Burada birçok şey yapabilirsin yine. Şuradaki üç kutuyu görüyor musun arkadaşım? Bak üç kutu. bir, iki, üç. Şu üç kutunun ortak kütle merkezini buradan assak yerine üç P olarak. Kalan iki kutuyu da buradan assak. Yani parçalayarak kütleleri, ağırlıkları yerine asmak efsane bir tercih. Çok güzel ve çok ciddi anlamda işine yarayacak. Şuradaki iki kutuyu astım ya şöyle. Buraya iki P diyorum. Yukarıda taralı olmayan üç kutuyu astım ya. Buraya üç P diyorum. Devrilme noktası sadece burası ya. Buradan şöyle bir uzaklık alıyorum. Burası bir birim. Buradan bir uzaklık alıyorum, yarım birim. Burası bir, burası ise bir bölü iki. Şuradaki ağırlığımın sol tarafta bak sol sol. Soldaki ağırlığımın devirme etkisi, yani daha doğrusu dengeleme etkisi iki P çarpı bir. Diğer taraftaki ise üç P çarpı bir bölü iki. Dikkat et, bu taraf büyük çıktı. Hocam o zaman öbür tarafa. Ya bir kere M'nin bu tarafa doğru, yani ne diyelim saat yönünde ters yönde devrilme ihtimali mümkün değil. Olanağı yok. Sadece bu tarafa doğru, doğru devrilebilir. Bak devrilme olasılığı ya da devrilme ihtimali ihtimali sadece bu tarafa doğru. Diğer tarafa doğru devrilme ihtimali yok ama buradaki üç P'nin tork etkisi üç P çarpı bir bölü iki, diğer tarafta dengelemeye çalışan kuvvetin tork etkisi iki, o taraf daha büyük olduğu için devrilmeyecek. Yani M dengede kalacak, L dengede kalacak, K dengede kalacak ve sınırdan L'ye dikkat et. Ve böylece burayı da tamamlamış olduk. Biraz uzun bir videomuz oldu. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.